Minecraft ama oyunda her madenin özel sıvısı var ve bunların inanılmaz özellikleri var. Bu arada 50.000 abone olmaya çalışıyorum. Like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Selam, tekrar hoş geldiniz. Bu videoda özel sıvılarımız var ve oyuna hemen normal bir şekilde başlıyorum her zamanki gibi. Tamamdır, genel taş eşyalarımı yaptım. Şimdi bizim özel kova yapmamız gerekiyor bu sıvıları tutabilmemiz için. Kova yapabilmem için de benim demire ihtiyacım var. Yani benim bir maden bulmam gerekiyor. Oyunda 4 tane su kovasıyla 4 tane de süt kovasıyla özel sıvı yapabiliyoruz. Ve bizim süt için bunlara birazcık Ama ilk öncelikle benim kova yapmam lazım.
İhtiyacımız olacak.
Tamam, sanırım burada bir maden var ve... Aa, demir de buldum, kömür de buldum. Tamam, ikisinden de özel kova yapabiliriz. Tamamdır. Şimdi bu topladığım 8 tane demiri pişirmem için benim bir tane fırın yapmam lazım. Bu fırının içinde ben demirlerimizi pişiriyorum ve bunlardan kova yapacağım.
Sen niye mailleyip duruyorsun ha?
Tamam, demirlerimi alıyorum ve hemen kendime bir tane kova yapacağım. Şimdi özel sıvılar yapabilmem için benim su da bulmam lazım. Şuradan bir tane su alalım. Şimdi mesela buradaki kömürlerimizden hemen bir tane kömür kovası yapmayı deneyeceğim. Şöyle diziyorum ve gördüğünüz gibi kömür sıvısı. Ve elimizde şu an kömür madenlerinden oluşan bir kova var. Gerçekten bir garip duruyor. Aa, burada da siyah koyun buldum. Merhaba. Oha, siyah bir sıvımız var şu an. Şuna bakın, çok garip gözüküyor. Tamam, bu siyah suyun içine eğer abone olduysanız atlıyorum. Ve... Bir saniye, kömür geliyor bana. Aa, kömür maden fırını da geldi. Bir de yavaşlık efekti var bunun içindeyken. Çok yavaş yüzüyoruz. Aa, XP de geliyor burada. Sınırsız XP kasabiliriz. Bir dakika, bana 3 tane maden fırını, 2 tane normal fırın verdi. Ve bayağı da kömür verdi. Tamam, bu gerçekten güzelmiş. Peki bu kömür sıvısını geri alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. Çok iyi. Tamam, bu demirlerden de bir tane sıvı yapmayı deneyeceğim ama benim 2 tane daha demire ihtiyacım var. Yani madene geri dönüyorum. Görüşürüz. Aa, burada bayağı bir demir var. Oha, çok iyi. Tamamdır. Bu yeni topladığım maden fırınlarını da hemen bu demirleri de pişireceğim. Zaten sınırsız kömürümüz de var. Ve maden fırını olduğu için bayağı hızlı pişiyor. Hemen şuradan demirlerimizi alalım ve demirlerden bir tane kendime demir sıvısı yapmayı deneyeceğim. Ama içine su koymayı unuttum, bir saniye. Tamamdır. O zaman demir sıvısı. Tamam, şu an demir külçelerinden oluşan bir kovamız var. Şunun şekline bakın, çok garip duruyor. <laughs> Tamam, bu çok ilginç duruyor şu an. Sanki bir sütten sıvımız varmış gibi. Minecraft'ta böyle şeyler görmeye çalışık değilim. O zaman içine atlıyorum ve... Aa, elma, ekmek, demir falan veriyor. Bir saniye, bu köylülerde çıkan chestler değil mi? Aa, demir külçesi veriyor. Benim demir toplamama gerek yok o zaman. Oha, şuna bakın, demir kazma, demir kürek falan da verdi. Bir saniye, bu çok iyi. Burada bayağı girelim şöyle. Aa, zümrüt de veriyor. Zümrütten de sıvı yapabiliriz o zaman. Bize direkt köyü ayağımıza getirdi. Çok iyi oldu bu. Yemek toplamama gerek bile kalmadı. Birazcık doğayı yeşillendirelim hatta şöyle. Tamam, ben buradan bayağı bir yemek kasayım o zaman. Aynı şekilde demir zırh da veriyor. Tamam, bu çok iyi. Ben burada bayağı bir kasacağım. Aa, bu arada bu sıvının içindeyken kuvvet 2 geliyor. Bununla bayağı güçlü olabiliriz. Tamamdır, altın bile verdi. Bir saniye, nasıl yani, altın mı? Bir tane daha altın verirse altın sıvısı da yapabilirim.
Tamam, sanırım daha fazla altın vermeyecek. Neyse. <laughs> Oha, bir tek demir külçem oldu. Çok iyi. O zaman hemen bir demir adama dönüşüp geliyorum. Ve tamamdır. Tamamen şu an demir adam oldum. Hazır bu kadar demirimiz varken yapabildiğim kadar kova da yapayım bari. Çünkü bu videoda bayağı fazla sıvı yapacağız. Tamam, 6 tane kovam da oldu. Mesela şu an zümrütümüz var. Zümrütten bir tane sıvı yapmayı deneyeceğim ama ilk önce şuradan su alalım. Ortaya su, etrafına zümrüt ve evet, şu an bundan yapamıyoruz çünkü bizim artık süt kovasına ihtiyacımız da var. Ve neyse ki oyun başında inek bulmuştum. Merhaba, seni sağırabilir miyim? Tamamdır, bundan süt aldım bir sürü. 4 tane süt kovam var. Bunların hepsini özel sıvılarla dolduracağım. Ve bunu ilk başta zümrütle başlıyorum. Ve gördüğünüz gibi zümrüt sıvısı. Bakalım bu ne işe yarıyor. Oha, yeşil sıvı. Benten'e benzedi bir tık. Çok garip duruyor. O zaman atladım. Ve efekt olarak bize yine yavaşlık verdi ve köylü çağırma yumurtası mı? Keskinlik 10 mu? Oha! Ölümsüzlük totemi geliyor bir sürü. Bir saniye, bir saniye, bu aşırı iyi bir sıvı. Alev 10, alev 10. Burada bir tane daha kitap var. Alev 10, keskinlik 10. Aşırı iyi bir sıvı bu. Tamamdır, bizim kalkana ihtiyacımız yok artık. Bir sürü ölümsüzlük totemim var. Servet 10 geldi. Oha! Sonsuzluk 10 da geldi. Bir saniye, bu gerçekten aşırı iyi bize büyüler kazandırıyor. Ben bunu hemen yanıma alacağım. Hemen buraya kendi köylülerimi de koyacağım hatta. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama artık kendi bir köyümüz var. Hatta biri iş bile aldı. Şu an bizim servet 10 büyümüz var. Bununla elmas kırarsam bize aşırı fazla elmas gelecek. Tamam, o zaman hemen bir örs yapıp bunu basacağım ve yeteri kadar demirim yok. Ama bu sorun değil bizim için. Hemen şöyle demir sıvısı koydum. Ve atlıyorum. Tamam. Ve bize demir veriyor şu an. Hemen şöyle demir bloğu ve örs yaptım. O zaman demir kazmama servet 10 büyüsü basacağım ama 20 level istiyor. Ve biz sadece 4 leveliz. Çünkü bu servet 10 büyüsü. Bir saniye, kömür kovasıyla biz level kasabiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Buraya hemen kömür sıvısı koyuyorum ve içine atlayacağım. Bakalım level gelecek mi? Aa geldi, 5 level olduk ama bu gerçekten çok yavaş. Tamam, biraz daha XP geldi ama burada bayağı fazla beklemem gerekecek o zaman. O zaman ben hemen kendimi buraya kapatacağım çünkü hava da kararıyor. Yaratıklar bizi öldürmesin. Tamamdır, burada birazcık bekleyeceğim ve 20 level olup geliyorum. Tamam, geldim ve 21 level olmuşuz bu arada ve hava da sabah olmuş, çok iyi. Şuradan kömür sıvımızı geri alalım. Hayır hayır. Merhaba Enderman. Aa, görüşürüz. Tamamdır, o zaman kazmama hemen servet 10 büyüsü basıyorum ve adında kazma yapıyorum. Hani anladınız mı inceyi? Tamamdır. Ve şu an servetonlu bir kazmamız var. Tamam, benim şu an alev 10, sonsuzluk 10, keskinlik 10 gibi büyülerim var ama bunlar için level'e ihtiyacım var. Ve umarım diğer sıvıları yaptığımızda level elde edebiliriz. Ve diğer sıvılar için artık bu servet 10 kazmamla madene inebilirim. Tamam, bizim 3 tane altınımız var. Bir tane altın bulsam bana yeter. Aa, lapis buldum. Lapisten yapabiliriz. Tamamdır. Ortaya su kovası koydum. Etrafına lapisleri koyuyorum ve gördüğünüz gibi lapis sıvısı yaptım. Umarım bu bize level verir ve diğer büyüleri de basabilirim. Ve buraya koyuyorum ve bayağı açık bir maviden bir sıvımız var şu an. Bakalım bize ne verecek? Atlıyorum. Aa, büyük kitabı verdi bu da. Tamam. Başka? Aa, lapis veriyor. Aa, tecrübe iksiri. Tamam, bununla level kasabilirim. Daha fazla tecrübe iksiri alalım buradan. 2 tane oldu bile. Hatta 3 oldu, 4 oldu. Tamam, buradan bayağı bir tecrübe iksiri kasabilirim. Şuna bakın.
Ve bu da sınırsız level demek. Çok iyi. O zaman kasmaya devam. Patlama koruması 4 verdi. Savurma 1 verdi. Sınırsız lapisimiz de var. Aa, bir saniye, şimdi fark ediyorum. Ben bu sıvının içindeyken eşyalarıma büyü geliyormuş. Kazmam da şu an servet 11 oldu. Kılıcımda da darbe 3, alevden çevre 3, ganimet 2 falan var. Abi ben bunu nasıl şimdi fark ederim? Zırhımda da büyüler var. Şuna bakın. O zaman bizim bu büyü kitaplarına ihtiyacımız yok. O zaman tek yapmam gereken bu lapis sıvısının içinde birazcık beklemek ve sınırsız büyü elde edeceğim bunun sayesinde. Hatta kendimize level de basalım şöyle. Tamam, bence bu kadar bize yeterli olur. Şu zırhımdaki büyülere bakın. Patlama korunması 5, ateş korunması 5, tamir 5 falan var. Ve sınırsız levelimiz de var. Aynı şekilde baltam, kılıcım, kazmam hepsi gerçekten şu an aşırı güçlü. Ay, yanlışlıkla lapis sıvısını dondurdum. Hayır, normal su oldu. Çünkü botumuzda özel bir büyü var. Neyse. Bu kazmayla bir tane elmas kırmak istiyorum şu an ama elmas bulmam lazım. Oha, zombiye tek attım. Görüşürüz. Oha, her şeye tek atıyoruz. Aşırı güçlü. Şuna bak. Bye bye. Tamam, bu gerçekten aşırı güzel oldu bu arada. Aa, elmas da buldum. Tamam, bir tane elmas kıracağım, bakalım kaç tane gelecek. 6 tane geldi. Sadece bir tane kırdım. 3 tane kırdım ve 25 tane elmasımız var. O zaman hazırsanız elmas kovası da yapıyorum. Şuna bakın, şekli çok güzel gözüküyor. Tamam, hemen buraya bir elmas suyu döktüm ve aşırı mavi. Çok güzel. Tamam, içine giriyorum. Az önce botumdan dolayı elmas sıvısı gitti. Tamam, ben bu botu kullanmayacağım. Neyse, bayağı bir elmasımız var. Yenisini yaparız. Tamam, tekrar içine giriyorum ve bize direnç 10 geldi. Şu an ölümsüzüz. Ve bize elmas veriyor. Biraz daha büyük kitabı veriyor ama bizim büyük kitabına ihtiyacımız yok bence. Bir dakika, ben bunu yukarı çıkıp deneyeceğim. Şu an her yer çok karışık. Gelmişken şuradan kızıltaş da alalım. Hatta şuradan altın da alalım, bundan da yaparız. Artık yukarı çıkabilirim o zaman. Kazmamız aşırı hızlı kırıyor, şuna bak. Ha, tamam, geldik. Hemen şurada altını pişiriyorum hızlıca maden fırınında. Ortaya süt koydum. Bir tane altın kovası yapıyorum. Bir tane de kızıl taştan kova yapacağım. Ve şu an kuvars dışında tüm madenlerden kova yaptık. Ve hazırsanız bu denemediğim 3 kovayı da şu an deneyeceğim. Eşyalarımı bir sandığa bırakacağım ne olduğunu tam anlayabilmek için. Ve elmas suyu, şuna bakın. Hazırsanız içine giriyorum. Bize direnç 10 veriyor ve oha, bir sürü tecrübe iksiri veriyor. Keşke bunu daha önceden öğrenseydim. Baksanıza iki stack oldu bile. Bu sınırsız level demek. Aa, obsidyen de veriyor. Obsidyenle oyunu bitirebiliriz. Tamam, buradan bayağı bir obsidyen kasacağım o zaman. Aa, elmas da veriyor. Tamam, buradan elmas da kasarız. Çok iyi. Sınırsız tecrübe iksiri. Şuna bakın. Oha. Şu levellere bak. Tamam, 10 tane obsidyenim oldu artık. Nether'a gidebiliriz. Ama ben birazcık elmas kasacağım buradan. Oha, tamamdır. Şu elmasa ve <laughs> büyü kitaplarına falan bakın. O zaman sınırsız level. Neyse, bence bizim levele çok da ihtiyacımız yok şu an. Ve de <laughs> level gelmeye devam ediyor ve 31 level olduk. O zaman hemen kendime bir elmas set. Hemen şuraya bir tane portal kocaman. Ve tamamdır. O zaman buraya hemen lapis suyumu koyuyorum ve tüm setime büyü basacağım şu an. Tamamdır. Burada birazcık beklemem gerekecek o zaman büyüler için.
Tamam, hazırsanız gösteriyorum ve şu büyülere bakın. Oha, yazılar okunmuyor bile. Aşırı fazla güçlüyüz. Kazmamda servet 23 var. Zırhımdaki büyülere bak. Tamam, artık bence buradan çıkabiliriz. Ve her şeye tek atıyorum. Küreğimi göstereyim. Oha, çok iyi. Merhaba at. Oha. Merhaba dostum. Bay bay. Hemen şu altın kovasını da denemek istiyorum. Bakalım altın kovası ne işe yarıyor. Tamam, altın renginde bir sıvı ve atlıyorum ve bize altın eşyalar veriyor. Aa, altın avuç veriyor. Bir saniye, bu iyi. Diğer özellikler bakımından bunu çok da sevmedim sanırım. Aa, altın elma veriyor. Tamam, artık sevdim. Altın elma çok işimize yarar işte. Buradan altın botu giyeceğim Nether'da piglinler bize saldırmasın diye ve buradan bayağı bir altın avuçla altın elma kasacağım. Selam dostum. Görüşürüz. Bana niye tükürüyorsunuz lan? <laughs> Bay bay. Tamam, şu an 64 tane altın elmamız da var. Bu çok iyi oldu şu an. Lan yine yanıma gelmiş. Şuna bak. Bana tükürüyor hala. <laughs> Görüşürüz. Tamam, denemediğimiz sadece kızıltaş kaldı. Sonra kuvarsı deneyeceğiz. Ve koydum. Evet, kırmızı sıvı vampire benzettim bir tık. Gerçekten çok hoş duruyor bu arada. Atlıyorum ve... Aa, spiral ok verdi. Tamam, bu bize rastgele oklar veriyor. Şuna bakın, zehir oku, yavaşlık oku, anında hasar. Gerçi bize yay vermiş. Oha, yayda güç 255 var. Bunun her şeye tek atarız ki zaten. Bay bay. Tamam, bu yaya sonsuzluk basarsam daha fazla ok toplamama gerek kalmaz. Hemen şuradan bir sonsuzluk basalım. Aa, sonsuzluk da geldi, çok iyi. Şuradan sıvılarımı geri alacağım. Ve tamamdır. Kendime şöyle bir envanter düzeni yaptım ve son sütümüzde bir tane kuvars kovası yapacağım. Ama ondan önce Nether'a gitmem lazım. Ve merhaba. Tamam, şu an gerçekten çok güçlüyüz ve kuvars buldum bile. Hemen alıyorum şuradan. Oha! Bir saniye, benim normal kazmayla almam lazım bunları. Sırf kuvars alabilmem için kendime normal bir elmas kazma yaptım. Çünkü bunda ipekçi dokunuş var. Tamam, bunları tekrar koyacağım ve tekrar kıracağım. O zaman son sütümü koyuyorum ve kuvars kovası yaptım. Bakalım bu ne işe yarıyor diyecektim. Bunu Nether'da koymaya çalıştım, evet. Tamam, şuradan yenilerini alırız, sorun yok. Tamamdır, o zaman bunu dünyaya gittiğimde deneyeceğim. Portalımın komutunu hemen alıyorum. Şu an benim sadece bir tane Fortress bulmam gerekiyor. Merhaba Ghast. Seni tek bir okla öldürebilir miyim? Görüşürüz. Bir saniye, orada ben Fortress'ın ucunu gördüm sanırım. Tamam, çok iyi oldu bu. Ve merhaba. Şu an aşırı güçlüyüz. Blaze'lerin içinden geçeceğim. Aa, spamları da buldum. Merhaba Blaze. Görüşürüz. Tam içinden 7 tane Blaze çubuğu aldı. Bu kadar bize fazlasıyla yeterli. Aa, burada bir tane daha spawner var. Tamam, şunları da öldürelim hemen, ayıp olmasın. Tamamdır, 16 tane Blaze çubuğum oldu. Şu an bizim sadece Ender Pearl'e ihtiyacımız var. Kılıcımda ganimet 9 olduğu için sadece bir tane Enderman bulmam yeterli olur bence. Ama koskoca Nether'da Enderman nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok. Bir tane mavi orman bulsam çok güzel olur şu an. Hadi ama ya, burada Enderman çıkması lazım diyecektim ve merhaba dostum. Görüşürüz. Tam içinden 5 tane Ender Pearl çıktı. Sadece bir tane öldürdüm. Ve burada bir tane daha Fortress var. Tamamdır, 11 tane Pearl'ümüz oldu. Ve şu an 16 tane Ender Pearl'üm var. Artık dünyaya gidebiliriz. Hazır obsidyenim de vardı zaten. Şöyle maden fırınlarından bir tane portal açacağım kendime. Ve tamamdır. Go.
Merhaba. Gel bakalım kimin yayı daha güçlü. <laughs> Görüşürüz. Benim hemen bir inek bulmam gerekiyor çünkü süte ihtiyacım var kuvars kovasını yapabilmem için. Aa, zombilere bak, ne haber, parti mi veriyoruz? Görüşürüz. Gerçekten şu an aşırı güçlüyüz bu arada. O kadar güçlüyüm ama bir tane inek bile bulamıyorum şu an. Aa tamam, orada inek gördüm. Merhaba dostum. Ve son kovamızı hemen yapıyorum. Gördüğünüz gibi kuvars sıvısı. Bakalım ne işe yarıyor. Koydum ve gerçekten rengi iğrenç bu arada. Midem bulandı. Bu ne? Bize ne veriyor peki? Lav kovası mı? Aa, iksir veriyor. Oha, hız iksiri verdi. Şuna bak, bayağı hızlı gidiyoruz. Ama 30 saniyelik, bu çok da bir işimize yaramaz bence. Bize rastgele iksirler veriyor sanırım. Burada yine hız iksiri var. Evet, bize sadece hız iksiri veriyor. Çok da bir işe yaramıyormuş. Neyse, biz şu an tüm madenlerden iksir yaptık. Bence bu bize yeter. Artık ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. Şöyle hemen bileş tozlarımı çeviriyorum ve şu an gerçekten birazcık hızlıyım bu arada. Hemen şöyle ilk gözümü attım ve buradan go. Aa, yeri gösterdi. Çok iyi, hemen aşağı inelim o zaman. Zaten kazmamız aşırı hızlı kırıyor. Şuna bak. Birazcık hızlı kırıyor sanırım. Ve katman kayasına indim. Bir saniye, lav mı? Evet, şu an lavın içinde kaldım. Hayır, çıkamıyorum. Neyse ki zırhımız çok güçlü, sorun yok. Tamam, Stronghold yukarılarda bir yerde olması lazım. İlk defa Stronghold'u bulamadım. Aa, buldum, tamam. Merhaba Creeper'lar. <laughs> Görüşürüz. Bana hasar bile veremediler. Aa, Enderman. Bye bye. Hadi bir portal odasını hemen bulursak bence çok güzel olur. Tamam, büyük ihtimalle portal odası burada. Oha, şansa bak, direkt buldum. Yemin ederim rastgele söylemiştim. Ama gerçekten de buldum. Ve hazırsanız go. Selam. Hemen şöyle ortaya gidelim. Hız iksirimi de içiyorum ve şu an gerçekten çok hızlı hareket ediyoruz. Şuradan birazcık Ender Pearl alsam bence hiç fena olmaz. Teşekkür ederim. Hemen şu kristalleri kırayım. Zehirli ok atıyoruz bir de, çok iyi. Şöyle kulenin üstüne. Ben bunu ne ara kırdım? Ejderha, bana niye vuruyorsun? Tamamdır. <laughs> Elmas kovasıyla clutch yaptım ilk defa. Hadi. Yes. Şöyle bir pearl daha attım. Tamamdır. Hayır ejderha. Tamam, elmas kovası benim hayatımı kurtarıyor şu an. Görüşürüz. Şuraya gidebilir miyim? Oha, direkt içine attım, ne? Tamam, sadece 2 tane kaldı. Bye bye. Ve görüşürüz. İçinde patlattım ve hiç canım gitmedi. Çünkü gerçekten çok güçlüyüm. Lan tam da ejderha nefesini attım kılıcı. Aa, ejderha ortaya geliyor. Tamam, onu bu mükemmel kılıcımla vuracağım. Aa, kılıcım ejderhaya işlemiyor. O zaman baltayla vuracağım. Ne? Baltam da işlemiyor. Nasıl yani? Ben niye şu an ejderhaya vuramıyorum? Aa, vurdum. Ama tamam, bu benim yararım olmadı çok. Ne? Az önce ne oldu? Ben ejderhayı niye vuramıyorum? Çok garip. O zaman seni yayla öldüreceğim. Oha! Yayım iki okla öldürdüm ejderhayı. Yayımız aşırı güçlü. Tamam, GG. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. Bay bay.